Aynen. Tamam olur. Ah be. Tamam. <laughs> Tam some Halil problems. Geliyorum ben. Yine farklı bir oyun deniyoruz. World of Tanks deniyoruz. Farklı olsun dedik. Farklı bir şeyler yapalım dedik. Yine geç kaldım, farkındayım. Bu benim geç kalmalarım düzelmeyecek büyük bir ihtimal. Hani bir süre, belli bir süre boyunca bunu yapacağım. Nedenini sormayın. Farklı durumlar var. Farklı olaylar var. Onlarla uğraşmak zorundayım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bugün hem farklı oyun yapalım dedim. Biraz da geç kaldım. Kusura bakmayın. Hadi başlayalım bence, yeter. Hadi. Taha giriyorum. Taha giriyorum. World of Tanks'e. Aa, zor. Yayın artı oyun zor olur. Ben bir tane kamerayı kapatıyorum, geleceğim. Oğlum bu kullanıcı adı falan istiyor lan. Ben geliyorum ki dakika. Ya. Hayır istemiyorum anne. Bugün, bugün olmaz, yarın yap.
Vallahi böyle.
Yarın.
Saçlar.
Yarın evdeyim anne.
Anneciğim öyle değil.
Anne yarın evdeyim.
Annem öyle değil değil.
Anne yarın evdeyim. Şu an yapma.
Anneciğim su.
<laughs> Anne yarın evdeyim. Değil. Yarın yarın. Yarın evdeyim yarın. Hadi.
Bu anneciğim.
Seviliyorsun. Hadi dikkat et kendine. Yarın. Vallahi yarın. Anne yarın.
Umut su.
Yarın olmaz şu an. Olmaz anne.
Bak.
Yarın yarın. Anne yarın.
Bak çok üzülüyorum.
Anne yarın.
Bak beni bırak.
Ne şu an değil.
Ya.
Hayır vallahi değil. Anne.
Su çocuk şeker.
Gel. Yok bir şey değil. Değil, oda baskını değil. O oda baskınıyla alakası yok bu arada. Başka bir olay vardı. Yok lan. Ne oluyor lan bu arada? World of Tanks'e bir şey oldu. Ha şunu bir ekran açayım sana da ondan sonra şey yapayım ya. Bilmiyorum ki beni buraya attı. Creative account account. Kullanıcı ismi seçin ve savaşın. Dur. iki dakikalığına webcam'de kalsın bu o zaman. Davet kodumuz var mı diyor. Davet kodum var diyeyim. Ver davet kodu ver. Aha. Ver. Sana veriyorum bir şey. Oğlum davet kodunu versene, mal mısın sen? Sen sana da para gelecekti, bana gelecekti. Emin misin? Ben ne yaptım yine bana söylüyor.
Anne.
Eren o, Eren o oynadığın tank zaten kötü bir tank. Normal yani.
Oğlum bu oyun niye böyle başladı?
Kanka bunun girişi böyle bilmiyorum ya. Küçük ekrana giriyor. Oyuna girince şey alt enter yap direkt tam ekran yapıyor zaten.
Allah Allah.
Veya şey yap.
O benim biraz patates vardı ama tavuk falan var.
Windows modda bin altı yüze dokuz yüz
Diğer tavuk falan.
Ha?
yap.
Afiyet olsun.
Oyuna girdiğin zaman altı
Diğer tavukları şey yaparız yarın. Son sabah yaparız. Tamam. Yeni veririz.
Kanka başlarım böyle oyuna ya.
Tamam.
Ay.
Kanka ben bu tanka serbest deneyim verip geçireceğim.
Peki bana ne zaman tank geliyor?
Kafayı yerim ben bu.
Ne oldu Umut? Umut kanka bu arada sen şu an eğitim.
Ben, bana
He?
bilerek açmıyorum da kanka başka olaylar var. Bu aralar onları düzeltmeye çalışıyorum. Başka sorunlarımız var. Ya bilerek geç açmıyorum. Bu aralar.
Kanka ben bu tankı açıyorum ta ya.
Kanka açabiliyorsan aç.
Serbest deneyim vereceğim. Bir bok olmuyor tankta ya.
Ka- ne kadar serbest yemez ona göre. Kanka Tiger P de...
on sekiz bin. on sekiz bin.
Kanka değmez ya. Oğlum Tiger P'ye harcayarsın onu ya. İki maç daha zorlu oğlum. Bir iki tane vurabileceğim maç gelir illa ki. Eren şeyde izin vardı.
Oğlum dört yüz F P S falan dedi lan oyun. Gerçek amına koyayım bunu.
Ya öyle olmuyor. O başlangıç ekranı.
Kanka başlangıç ekrana ben neredeyse altı yüz elli alıyorum o zaman amına koyayım.
Kanka
Şey yazmış Eren.
kanka o ba-
Eren iyi geceler öyleyse Eren'in götüne koyayım yazmış, saygılar.
Ha, onu, onu yazan kim?
<laughs> Barış.
Seninki de
Bu arada sizin şey tamamen haberin olsun.
Ama sövdürtecek kendine bak, çok ağır konuşacağım.
At. Gidiyoruz ha.
Harbi diyorum, çok ağır.
Otokoç'a gidiyoruz.
Kimle? Kime diyorsun lan?
Duydun mu? Yalnız şöyle bir şey varmış. Sınıf yirmi dört kişi olduğu için on iki on iki ayrılacaklarmış. Şimdi
Ne on iki on iki? Halı saha yapacaksak bak bakayım ne yapayım onları.
ne halı sahası oğlum ya?
Halı saha yaparsa onları sakatlarım ben halı saha.
Sana demiyor Eren.
Lan ne halı sahası? Ne oluyor amına koyayım?
Tamam bunun giriş birazcık şeyle. Coşkulu.
anim animasyonlu ya bırak git.
Niye atlatıyorsun lan? Ne güzel animasyon vardı.
Nasıl oldun? Kendine geldin mi?
Atlatalım atlatalım. Savaştı.
Sıhhiyeyi sonra görürsün. Şu an her silahın önemi var. Taarruz başladı bile. Biz de geç
Ne oluyor lan?
Oğlum bir şey diyeyim.
kaldığımız için düşman tüm dikkatini başka bir
Umut'un ekranı bende gidip geliyor.
Evet ben de öyle.
kanada verdi.
Sen de mi öyle Umut?
Şans ayağımıza geldi.
Bende de öyle.
Hemen saldırıyoruz.
Tam ekran yapmıyorum. Bas bakayım savaşa.
Kasabaya girip onları her iki yandan sıkıştırıyoruz.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Abi niye gidip geliyor lan?
Taarruz başladı bile.
Bir şey tam ekrandan çıkarsana abi.
Acele etmemiz lazım.
Alt enter yap bir de.
Sherman için de bir isim bulalım. Büyük babanın şerefine mi? Adı Ruri'ydi. Bunun düşmanı korkutacağına şüphe yok.
Oğlum gene gidiyor.
Ama korkarım telaffuz etmesi mümkün değil.
Niye böyle?
Bilmem.
Umut onu ben sana sormam lazım amına koyayım.
<laughs> Battle Wagon olabilir mi?
Bunu normalde ben sana sormam lazım.
Bu ad nasıl?
Bir dakika geliyorum.
Kulağa fazla Almanca geliyor.
Niye böyle?
Araç kumandaları.
Umut bir tam ekrandan çıkarsana. Direkt alt enter bas bir küçülsün bir ekran. Ha durdu mu? Ha, durdu.
Yok yok. Yeniden başlatıyor.
Eren
La ben de durdu sandım.
ne diyor? Eren sana bir Brexit kayınca neye uğradığını şaşırırsın. Hocam bizim Osman
Bizim bir tane var ya onu aldım. Hı. Sen ne yapacaksın?
Osman'ı işletmişler mi? Asiktir. <laughs> Ya. Şöyle oldu. Bizim o şey işi de bizimkiler mi derken?
Bak bak. Atıldı. Biliyorum biliyorum biri atıldı okuldan, ona haberim var da. Ee, sen söyle. Amına koyayım. Konuyu anlatamadım. on iki on iki ayıracağız dedik ya. Karabağlar tarafındakilerden de bazılarını alacaklarmış, haberin olsun.
Kim çıktı kim girdi?
Şeye yakın olanları alacağız dediler.
Ne oldu lan, bir şey mi oldu?
Ee, İzban'a yakın olanları. Ne oluyor amına koyayım? Kulağım ağrıdı ya. Sikeceğim tankını şimdi.
Gene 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 animasyon gene animasyon geldi.
Kanka şey oyuna girince oyun seslerini bayağı kapat ya, ben bayağı kısıydım. Hatta ben çok kapalı.
Umut şimdi bir alt enter at. Şimdi bir alt enter at tam ekrana ya.
Taarruz başladı bile. Acele etmemiz lazım.
Umut normal alt enter'a bas geri.
Oğlum ses çok fazla lan.
Sherman için de bir isim bulalım.
Bak hepsini
Efe, kanka
Büyük babanın
elli hep,
efektleri düşür.
şerefine mi?
Savaşta.
hepsini hepsini elliye çek kanka, hepsini elliye çek.
Adı Ruri'ydi. Bunun düşmanı korkutacağına şüphe yok.
Ama sağ müziği kapat, sağ müziği kapat.
Ama korkarım telaffuz etmesi mümkün değil.
Kanka bu arada kıs hepsini kıs. Efektleri de kıs biraz.
Battle Wagon olabilir mi?
Ortam sesini de kıs.
Bu ad nasıl?
Ortam sesi çok geliyor özellikle. O ikisini de kıs.
Kulağa fazla Almanca geliyor.
Kanka onu direkt kız.
Araç kumandanı.
Sağ üst tarafta genel ses seviyesi var. Onda bir tık kıs. Öyle oyna.
Aşağıda kız.
<laughs> Neyse fikrim değişmedi. Eren abime koyduk. Halil'e de koyayım. Öyleyse iyi geceler.
Ananı sikersem görürsün.
İlerliyoruz.
Tövbe.
<laughs> Yar yarıldım amına koyayım.
Akşam akşam gene günaha gir.
Eren şey
Ama tam ekran yapsana.
<laughs> Oğlum ultra'da olduğu için olabilir mi?
tamam aynen.
Ya oğlum ne alaka amına koyayım?
Tamam bu kadar bu kadar. Hayır onu yüzde yüz yap.
Yola koyulalım.
Oğlum Umut gerizekalı mısın?
Fulle onu.
Umut üç B işleme çözünürlüğü yüzde yüz yap.
Amına koyayım bin dokuz yüz yirmi seksen olmuyor.
Ben pencereli de çünkü. Umut valla çıldırtacaksın insanı ha. Alt enter yapsana Umut şu an.
Umut, Umut tamam.
Acele edelim.
Yemin.
Şovu kaçıracağız.
Kanka buna alınca yapıyor bunu.
Harbi sen de tam ekran alınca niye böyle yapıyor ya?
Oğlum normal tam ekrana yapınca da o zaman öyle olacak zaten. Pe pencere kenarsız yap.
Tamam. Umut şu sağ üst taraftaki üç D'yi en sağa çek.
Sahada bize ihtiyaçları var. Hadi.
üç B F B
Ama bu sefer isim gidiyor. Bir
Allah'ım kanka çıldırtacak çocuk.
Sakin lan bir dur. Umut o lan üç D'yi yapsana.
Hadi açma Sherman.
Sağ üst taraftaki üç D'yi en sağa çek.
Kanka çocuğum olmak çektim.
dakika oğlum.
Çıldıracak.
Ne yapıyorum sen oğlum?
Senin sesin, senin sesin, senin sesin niye kes kes, kes geliyor lan?
Ya, ya bu çocuğu ya ben dedim amına koyayım başlatmayayım şu çocuğu vata diye ya.
<laughs>
Ya tamam aklına sıçayım senin.
Bu bu chat'teki çocuk biraz daha boş muhabbet ederse çok kötü söveceğim çünkü bu çocuğu.
Vallahi anasını sikeceğim ben.
Lan bir sakin amına koyayım ya.
Çok kötü. Ne sakin lan, adam benim hakkımda konuşuyor.
Tamam edin küfrünüzü geçin amına koyayım. Ne uzatıyorsun?
Bu arada cidden realde yakalarsa sikecekler seni, haberin olsun Barış.
Onun anasını sikerse ben gülerim öyle, tamam mı? Amına koydum onu oğlu.
Barış harbi realde sikecekler seni. Yakalamasınlar.
Anasını sikeyim. Şakasını yaptı falan diyor da artık boku çıktı amına koyayım.
Harbi ha, bokunu çıkardın ama.
Hayatımın...
Anasını dinine kadar siktiğimin oğlu ya. Orospu çocuğu seni. Ya yaşı falan büyükse sikerim amına koyayım.
Değil la. on altı ya da on yedi.
Ha velet.
Ne?
Ya anasını sikersem görür o koyduğumun on altı.
Tek elimde bayıltırım.
Orospu oğlu.
Oğlum iyice lise muhabbetine döndü bu ya. Tek atarım, kafa atarım. Çıkışa gel lan.
<laughs> Of of.
Kanka karşıma çıkmasın Allah sakat bırakırım. Çok da umurumda.
Oldu mu? Şu an sesim de geliyor.
Tamam kanka sıkıntı yok. Bir E S C'ye bas kanka, ayarlara gir. Şu üç D'yi fulle kanka, sonra ne bakıyorsun? Sağ üstteki üç D'yi fulle.
Umut.
Tamam bu kadar. Kapat şimdi. Sonraki özelleştirmeyi sonra yaparsın.
Kapat.
Bunun düşmanı korkutacağına
Şimdi oyun zaten komut verecek, onları yap işte.
Telaffuz etmesi mümkün değil.
Umut ara birim değil. Sağ üstteki genel ses seviyesi var ya. Umut sağ üstte genel. Sağ üst, sağ üst, sağ üst.
Araç kumandaları.
Bir dakika, duydum.
Onu onu da çekeceksin. Onu da çekeceksin.
Ha, tamam. O, tamam bu ayarda bırak tamam. Sağ üst taraftaki geneli de az bir şey kız. Çok değil lan.
Ah, oh be.
Tamam.
Adama laf anlat.
Umut solda reload'un var işte. Orta nişangah var. Kanka az bir mouse'u scroll ileri git. Ha tamam ilerle şimdi. O
Umut
Oğlum
bayrak var ya ortada.
ilerle.
bunlar bizdenmiş. Orospu.
Evet. Oğlum şey scroll'u ileri sür kanka. Nişangah açılacak.
Umut mouse'un orta tuşu var ya, o mouse'un orta tuşundaki scroll.
Kanka mouse mouse
Onu ileriye gittir. Aynen ittir ittir ittir.
Ha, kanka bak kanka, kanka şimdi bak bir hareket ettir ma mouse kanka bak o çember yu- küçülüyor ya. Küçülmesini bekleyeceğim bak. Bekle küçüldü. Daha, bak uzak bir yere sık. Bak bekle uzak bir yere uzak. Bayağı uzağa sıktın ama. Yani ne, yani ne kadar dağınıksa o kadar kötü atıyor.
Ya kanka böyle bir oyun mu var? Oğlum dokuz yüz doksan.
Kanka ben çıkayım.
Ela hoş geldin.
Ha?
Oldu.
K V iki patlayıcı da dokuz yüz doksan vurdu bana.
Umut bak taretne değil gövdesine.
Hoş geldin.
<clears throat> Gövdeye doğru.
Oğlum sen bana dedin ki kafa kısmından vurursan daha fazla vuruyor dedin.
Tamam. Tamam. Daha fazla vuruyor demedim.
Daha fazla vurmuyor.
Oradan delinebiliyor.
Bak.
Kanka bak tank sana bak ona sık ona ona. Adam sana arkasını dönmüş. Tankların arka taraftan zırhları daha az oluyor tamam. Adam arkasını dönmüş vur.
Orospu bana sıkıyor.
Kamera mı gitti?
Efendim?
Hayır.
Allah Allah, bende niye gözükmüyor? Yükleniyor da.
Umut senin kamera bende gözükmüyor bu arada. Kameran gerçekten şey sıkıntılı.
Aynen.
Discord'daki kameram bende de yüklenmiyor.
Hangi kamera açık ama? Dur.
Kaç tane kameram var lan? Bende gerçi bende de iki tane var ama.
Gelmedi şu an. Alo. Sesim de gitti. Discord gitti lan.
Acele edelim yoksa şovu kaçıracağız. Kasabada bize ihtiyaçları var.
Aa.
Hadi. Uyan, ilerliyoruz.